Merhaba lan da YouTube. Bugün STAND-ALONE diye bir tane oyunumuz var. Bu oyuna ilk bakış yapacağız. Nasıl bir oyunmuş diye bakacağız. Hadi let's go. Şöyle daha öncesinde gördüğünüz gibi 6 dakika oynadım. Yani tarzı birazcık hoşuma gittiği için size de göstereyim dedim. Zaten kapaktan da anlayabileceğiniz üzere kurtlar ve kuzular var. Ama daha robotikler. Kurtlar var, kurtlar var diye uyarı veriyor sistem şimdi. Ve kurtlar gelip herkesi indiriyor. Sadece bir tanesi kaldı. Ne diyor ki? Gerçeği bilen herkes öldürülmeli diyor. Ama bu hiçbir şey bilmiyor diyor. Öldür diyor ve bütün kuzuları öldürüyorlar. Ve şimdi bizim robotumuz ise son kuzunun bedenine giriyor ve Omae wa mo shindeiru deyip adama saldırıyor. Güzel. Hadi başlayalım şimdi. Oyun gördüğünüz gibi aslında böyle. Ben bunun bir iki tuşunu değiştirmiştim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Umarım çok ters de değildir tuşlar. Bakarız ama neyse. Ben zıplayamadım bir türlü. Niye zıplayamıyorum? Heh, teşekkürler. Tamam şurada. Orayı... Ha doğru doğru. Bunlara zaten tırmanabiliyorduk. Duvarlara. Siz kandırıldınız dostum. Sanki birileri bana vurdu gibi ama neyse umursamadım bu durumu. Sizin hatanızdır dedim. Sen ne yapıyorsun ya burada? Bizim hakkımızda endişelenme, sadece koş dedi. Burası da hiç koşulacak alan gibi değil de bu arada. Hadi bakalım. Şöyle buralara tırmanılabiliyordu. Oyunda stamina falan yok herhalde. Şu alttakini stamina gibi düşündüm ama değilmiş. Hadi bakalım. Ne oldu? Ha bu böyle bir oyundu. Tamam. Bunu böyle alıyoruz. Artık böyle bir yeteneğimiz oldu. Hadi gidelim.
Bu arada hemen bir hatırlatmamı da yapayım. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan unutmayın. Bu manyak ne yapıyor? Ha, bu manyağa iki vuruş yapmadan olmuyormuş. Beni öldürdü it ya. Dur be, dur be adam, dur be. Sadece ikinci vuruşlardan hasar alıyormuş. Hala gelen mi var ha? Yokmuş. Yani bağırıyorsunuz siz. Aha, bu roket atıyor ya. Sen niye roket atıyorsun ha? Sen bana roket mi atıyorsun be? Ya gelin hele bir bakayım siz. Tamam, birazcık vuruyorlar. Ama benim kılıcım sizden daha güçlü, anlıyor musunuz? Bir kuzu olarak kurtlara karşı dövüşmek benim sinirimi bozdu bu arada. Kurt olmayı tercih ederdim. Çünkü yaşasın ırkımız. Neyse. Bunu böyle aldık mı? Ha tamam, böyle. Ekstra bir şeyler kazandırıyormuş. Tamam, bunu da buraya apply'la. Apply. Apply, apply. Boss fight mı? O ne be? Ha, buraya girmez zorundaymışız zaten. Malzeme arıyormuşuz. Mesaj verisi bulduk. Galiba ben bu noktaya kadar oynamıştım diye hatırlıyorum. Hiç buraları bile gördüğümü hatırlamıyorum çünkü. Dedim tamam, bence bunu oynayabiliriz dedim ve devam ettim. Tamam, bunlar böyle şeyler zaten. Bir sonraki tura hemen geçiyormuşuz. Geçelim. Artık iyice kurt bölgesindeyiz. Siz ne diyorsunuz ya? Siz bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Ben sanki seninle şöyle bir konuşabilirim gibi hissettim ama konuşamıyorum. Neden konuşamıyorum? Bu arada shift parmağıma göre çok terste kalıyor. Siz controller'la oynarsanız çok daha iyi olur bu arada. Ben şu an bir fark ettim de bunu, kötü oluyor yani, elimi acıtıyor şu anda. Yani acıtmıyor ama yorar yani bir süre oynadıktan sonra. Sadece başlangıçta olduğumuz için önemli değil ama. Oh ne güzel. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Siz ne yapıyorsunuz bu burada? Ya şu it var ya, şu it. Bu itler. Benim dodge ata ata ilerlemem lazım. Bak şuna bak.
Sen bak ya, arkanı nasıl sıkabiliyorsun ki sen? Gerçi sıkar, niye sıkamasın ki? Mesela buralarda bir şeyler oluyor mu? Yok. Tamam, biraz daha sakiniz o zaman. Bunu direkt almayaydım iyiydi bu arada. Sen bunu da buraya ver. Dükkan çıktı. Ya bu neymiş? Rapid Cross. Şu daha pahalı, o yüzden bunu aldım. Galiba bu daha pahalıydı değil mi? Bakayım. Tamam, bir şeyler. Ha, bunu güçlendiriyor muyuz? Yani bence pasif daha iyi ya. Hadi pasif verelim buna. O ne? Ha, haste'miş. E tamam, olur. Direkt yani. Aynen. Neredeyse direkt kullanabiliyoruz artık. Tabii manamızı yedirmiyormuş. Lan iyiydi, dur dur, iyiydi o. Ver bunu geri. Bu aynen. Tamam, bunu aldık o zaman. O zaman aldık. Sana da, sen de 100 istiyorsun gerçi. Sana da gerek yok. Hadi let's go gidelim. Hadi bir sonraki tur. Tamam, bu sefer artık dodge'lamam lazım gibi hissettim. Artık parmağımı orada tutacağım ben. Sen bir sorunun mu var ha dostum? Bir sorunun mu var? Bu kadar easy. Ha, onlar paraymış be. Lan orası dinlenme yeri miydi? Yo, burası dinlenme yeri, tamam. %40 HP'mizi geri temizledik. Hayda, uyanamıyoruz. Niye uyanamıyoruz? Yani sakin ol Omega. Benim alfa dedim. Yani wow, tuhaf ortamlar. Hadi gidelim. Son savaş. Selam. Sanki seninle konuşmam lazım gibi hissettim ha. Bilmiyorum. Ya sanki aa, onlarla gerçekten hiçbir alakası yokmuş durumun. Abi neler oluyor? Neler oluyor? Bu yaratıklar ne? Tamam, tamam. Tamam, birazcık daha normal.
Sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Ben anlayamadım da pardon. Ne oluyor be? Ne olduğunu anlayamadım pardon. Sanki bir şeyler oluyor gibi ama. Aa, vurdu be. Bu arada çok hasar yedim. Aa, yine hasar yedim. Aa, yine hasar yedim. Ben bir kaçabilir miyim? Kaçamadım. Kaçamadım. Çok çok yani o kadar kötü hasar yedim ki. Dikkatim dağıldı ya. Ben, lanet olsun be. Kol bozuk gerçekten. Helal. Boss fight'ı hızlıca yeniden yapabilir miyiz acaba? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bizim de cesedimizi attılar. Bu arada çok net yenerdik ya. Boşu boşuna oldu. Bu da bitiş animasyonu mu acaba? Stand alone. Yeniden yola mı çıkıyoruz? Aynen öyle. Ne oldu? Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Yani şu tuşları nerelere koyabilirim ya? Bence WASD'ye koysak daha iyi olabilir bak. Aynen aslında W ile falan saldırılsa 1, 2, 3, 4 de daha iyi vurulabilir sanki. Ya W değil de belki boşlukla yapılsa, gerçi boşluk zıplamaya yarıyor. Shift O, CTRL. Yani çok emin olamadım hangi tuşlara konulacağı konusunda. Ama siz kolla oynayın zaten bu oyunu. Varsa eğer. Kolla daha iyi olabilir. Ben çok detaylı bakmayacağım. Normalde bu tuşlara benim daha önceden bakmam lazımdı işte. Ben daha önceden bakıp geliyordum hep. Kontrol edip geliyordum. Bu sefer yapmadım. Bir iki tuşu ama değiştirmiş olmam lazım da hepsini değiştirmeliydim. Bizim hakkımızda bilgilere bakıyorlar. Hayda.
Lan veri kayboldu dedi. Dur yeter tamam. Bu bilgileri almıştık zaten. İşimiz bitti mi şimdi? Ha, buradan. Bizi buradan atıyorlarmış. Ulan be. Gelin bakayım. Size küçük sevimli şeyler. Bir kuzunun kurtlara bunu demesi birazcık ayıp geldi bana. O yüzden ben gidiyorum. Şimdi modify. Yani kesinlikle modify yapacağız da üstten şuraya booster'a mı gidelim? Ben alttan gittim ya. Alttan tek seçeneğim vardı çünkü. Sizler yalancısınız. En azından ölmedik. Lan burada ikililer varmış. Gider misin buradan ya? Sana lanet olsun ya. Sana hep ikinci vuruşta vurmam gerekiyor. Çok zor. Ya hayır. Lanet olsun. Şu it var ya, şu it. Her şeyi bozuyor. Bu arada gerçekten itsiniz be siz. Helal be size. Ya iki tane birden niye var ya şunlardan? Ben dodge'lamaya basmak istemiyorum gerçekten. Ben boşlukla bunları geçerim gibi geliyor bana. Dodge'lamak zor iş. Sen bana pasif ver. Ne var? Damage'i arttır diyor. Kullandıktan sonra crit hit şansımız %10 artıyormuş. Boş. Tamam. Gücü %100 artıyor ama süresi de %100 artıyor. Bence daha iyi. Çünkü ben genel olarak kullanmıyorum ki. Kullanamıyorum yani. Elime böyle bazen değiyor ve o zaman kullanıyorum sadece. Mesela şöyle bir kullanalım. Artık iyice unutacağım yani. Hadi be, bu kadar uzun da gelmesini beklemiyordum bu arada. Siz bir gelin hele. Hele hele Rockstar. İn bakayım şuraya.
Bu arada vuruşları hemen tazeleyebiliyoruz geri aslında. Güzel dodge'lanmıştı ama lanet olası arkadan o da vurmayı tercih etti. Ya sizin ben kafanıza tüküreyim. Parmaklarım acıyor. Çok ters yönde tuşlar. Ne yapalım? Ama halledeceğiz. Buna da bakacağız. Neymiş bu para? Geç. Yani burası da para yeri. Yok para değil pardon. Burası başka bir şeyin yeri. Gel bakayım sen de. Bu kadar mısınız? İyi bari. Buradan birileri geliyor. Hadi bakayım. Ölür müsün artık ya? Lanet olsun. Hiç stun da yemiyorsun ya sen. Bence gayet başarılıydı. Hayır, hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Yapmayın. Lütfen. Yapmayın. Ölürsünüz. Ya senin kafana tüküreyim. Neyse sen sorun değilsin o kadar. Canımı yenilerim sana vura vura. Ne bu? Yani aa bak geri alabiliriz aslında. Şimdi ben bunu aldım ya. Geri hızlandırdık. Neden yaptım bilmiyorum. Bu ne? Shop var. Burası bilinmiyormuş. Hadi bilinmeyene gidelim. Bu da dükkanmış. Lanet olsun sana. Yani en pahalısını alacağım yine. 141 olan buymuş. Aynı yetenek değil mi be bu? Gerçekten aynı yetenek. Lanet olsun. Şimdi sen bana bunu ver. Ne var? %40 hem de artı 1 mi? Ha, daha fazla mana istiyor. Yani eksi 1 olabilir diyor ya da. Ya eksi 1 olursa ikisini de mi kullanabiliriz acaba? Neyse ben bunu aldım. Çok önemsemedim. Aa yanlış yere koydum değil mi? Yanlış yere koydum değil mi ben onu? Aynı yere iki tane koydum ve bir tanesini yanlışlıkla sildim. Gerçekten o kadar da para vermiştim. Lanet olsun. Ben dükkana gidiyorum. Hiç savaşamam şimdi. Dükkandan çıkıp dükkana gittik. Mükemmeldi. Aa beleşmiş. Beleş sever. Ne oldu? Ha tamam. Yani ben şunu aldım. Ver ver bunu ver.
Ne oldu? Geri mi sildim? Yok, geri silmemişimdir. Herhalde silmemişimdir. Şimdi paraya gidelim. Hadi let's go. Gel be buraya. Stunlan köpek. 4 mana da azmış be bu arada. Lan burası bıçakmış. Ben çok mutlu olamayacağım gibi ya bu turda. Ama neyse, oynayalım. Oynayalım. Görelim. Ya kocaman şey geldi be. Tamam. Gayet yaşıyoruz. Ama bunlar ne? Ben bunları nasıl keseyim? Tamam, içimden geçtiler. Yani zaten beklediğim bir şeydi. O yüzden olur. Hemen şöyle X yapalım. Yani böyle yeni şeyler bulmuşuz. Lan neredeyim ben? Heh, tamam. Geldim. Yine cesedimizi buraya koydular. Yeter artık. Ben bu tarafa gidiyorum. Ben gidip cesedimi buraya atanları bulacağım. Çöpçüleri. Çöpçüler daha iyi insanlar sanki bu dünyada. Yeni birilerini vuruyorum. Bence güzel. Bir şeyler anlattı. Sanki birazcık boş yaptı gibi. Aa, silahımı değiştirebiliyormuşum. Bir şey diyeyim mi? Bence yanan şey daha güzeldir açıkçası. Ben bunu açtım. Flame Rush diyor. Bak, bak daha havalı. Bir kere daha havalı yani. Şuna bak. Start modülüm varmış. Hadi bir de bununla deneyelim. Son tur bu arada. Eğer erken ölürsem erken biter. Geç ölürsem geç biter. Gelin bakalım. Yanıyor musunuz ha? Yanıyor musunuz ha? Aferin size. Yanın. Siz yanın. Beleş para. Şimdi Modify'a gitsek de paramız olmayacak ama neyse.
Ya mermileri de aslında kılıçla engelleseydik güzel olurdu. Ben her seferinde dodge'layamıyorum be abi. Be abim be ablam. Lan hala geliyorlar. Gelmeyin lan, gelmeyin. Sen ölmeyi hak ettin sanki artık. Vuramıyorum. Niye vuramıyorum acaba? Ya lanet olsun sana bu arada, lanet olsun ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim buradan. Şimdi Z ile sen bana pasif bir özellik var. Tamam. Yani mana ihtiyacını %100 arttırıyor. Çok fazla be. Yani ben bunu aldım yine de. Yine de bunu aldım. Yine para. Yani artık full mana harcıyor ama iki katı daha güçlü işte. Ya understandable mı? Understandable. Tek tuşa basıyorsun sonuçta da. Ama işte mana toplanmıyor ki. Manayı toplamak için böyle durmamız lazım. Lan yanlış tuş. A'ya basmam gerekiyordu. Ha, geldi yine. Yine geldi. Ya lanet olsun sana. Koşma peşimden artık be adam. Ben sizi yakacağım. Bu adam bir ölmedi ya. Ölsene be artık. Ben biraz mana toplayayım da şurada. Bunların vurması çok önemli değil. Biraz sakinleşip mana toplamaya odaklanmam lazım. Şöyle mesela. Mesela sen gel şöyle. Aynen böyle işte. Senin vuruşlarını geri doldururuz. Hadi bakayım. Yani yolumuz teke düştü ya. Ya lanet olsun, yine mi sen?
Artık yeter, düş artık. Çok uzun sürede düşüyorlar ve manam bitti. Yukarıda da bir sürü kişi beni bekliyor. Gelinsenize ya siz. Siz manyak mısınız? Gelin şöyle. İşte böyle. Ya şu yine geldi. Lanet olsun. Mana toplamam lazım. Hala geliyorlar. Mana, mana. Ya mana, lanet olsun manasına. Evet, kısa sürdü. Yolculuğumuz kısa sürdü. Tabii böyle şeyler bazen olabilir, evet. Ne yapalım? Böyle yeni yetenekler öğrendik. Demek ki çok da güvenmemek lazımmış böyle şeylere. Ama hadi bir daha gidelim şuraya. Girişimizi yapalım. Sen ne yapıyorsun burada? Weapon'ımızı değiştirebiliriz ama ne gerek var? Böyle yeni şeyler de kazanıyormuşuz ama neyse. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.